Değerli takipçilerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Ben de iyiyim. Bugün e, ahırın az bir işi vardı. Onu tamamladılar. Kümese başladılar. Kümesi yapıyorlar. Nail gitti. E, çimento eksikmiş. Çimento alacak. Biber dolduracağım. Havu yemeği yapıyoruz. Yani yeşil mercimek yemeği. Şöyle kuru dolmalarımı haşlıyorum canlar. Azıcık da bundan doldurayım yanına dedim. Yoğurt çorbası yapayım. Mercimek yemeği öyle. Bacınız uğraşıyor. Şöyle dünden de biraz yemeğim var. Soğanını, salçasını güzelce kavurdum. Suyunu da ekledim. Ben severim. Hem de protein. Bu mercimek yemeği et gibiymiş arkadaşlar. Onun için onu yapayım dedim. Bir de dolmamı doldurayım. Bana kolay gelsin. Evet güzellerim, sizlere şu iç harcımı göstermek istedim. Maydanoz doğradım. Domates rendeledim. Domates salçası, biber salçası, toz biber, karabiber, tuz. Şu da karabiberim. Soğan. Sarımsak da ekliyorum. Zeytinyağı, sıvı yağ. Hepsini kardım kattım. Denemediyseniz bu tarifi de deneyin gerçekten. Biz İzmir'de çok yaptık, sattık. Yaprak sarmasında da bu iç harcı kullanabilirsiniz. Köyümüzden izleyip de hani bu şekilde yapanlar da varmış. Mutlu oldum ve beğeniliyor arkadaşlar. Gerçekten böyle çoğu kişi de yapıyordur. Hatta içinde dereotu da olsa yaprak sarmasında çok güzel oluyor. Şimdi güzelce karıştırayım. Kuru dolmalarımı da doldurayım. Düdüklüm de fışılıyor. Mercimek yemeğim pişiyor. Şu soğanı da şey için ayırdım. Salata yaparım birazcık diye. Çoban salatası. İçine sarımsak da güzel oluyor ama Nail'in midesine dokunuyor arkadaşlar. Dün mayalı ekmeği yedi. Midem de midem diye kıvrandı. Hadi bu sefer sarımsak olmasın. Piştikten sonra bir şey olmuyor diyorsunuz ama yine de Nail'e sarımsak pek gelmiyor. Heh, iç harcımız hazır. Hemen dolduruyorum. Evet cana doldurdum. Üzerine birazcık tuz ekledim. Ve şöyle zeytinyağı. Bu da lezzet verecek. Suyunu da kaynattım. Şöyle doldurduğum kaseyle şey yapıyorum.
Ağzını da kapatıyoruz. Ve pişmeye bırakıyoruz. Yeşil mercimeğim de pişti. Sıra geldi. Sıra geldi yoğurt çorbama. Şöyle azıcık un ekleyeceğim. Kavuracağım. Unun kokusu gitsin. Yoğurt çorbası bu şekilde daha lezzetli oluyor. Unumuzun ağzını kapatalım. Şöyle. Bunu bir kenara alalım. Şimdi ne yapıyoruz? Kendi mayaladığım yoğurt. İçine de bir tane tavuklarımın yumurtasını kırdım. Bunu da bir güzel çırpıyoruz. Karıştırıyoruz. Hı. Sonra üstünden yine yağ dökeceğim ya. Onun için çok yağ katmadım. Bakın unumu kavurdum. Şöyle. Sonra altını kapatıyorum. Birazcık pirinç, şehriye, nohut. Güzel bir çorba yapıyoruz, yoğurt çorbası. Bunu da güzelce çırptım. Birazcık su ekleyelim buna. Güzel oldu. Şöyle bir su bardağı daha eklesem yeterli. Biz kadınların çilesi bitmez arkadaşlar. Sürekli yemek çeşidi. Her gün her gün bir menü çıkarmak kolay değil, değil mi arkadaşlar? Zor işler bunlar. Şimdi yoğurt çorbasını sürekli karıştırmam gerekiyor ki kesilmesin. Yağsını da şöyle ekledim. Dolmam da burada pişiyor. Fokur fokur. Pirincimi yıkadım. Şehriyemi çıkarttım. Kıskam da ekilecek kaldı orada arkadaşlar. Ne yapacağız? Artık şu kümes de yapılsın. Sonra gideyim bahçeme ekeyim. Kazlar var ya, kazlar didik didik çıkarır onu yerler. Onun için ekmiyorum. Şimdi kazları artık kümesimize alabiliriz. Tabii çatısı yapılacak. İnşallah çatıyı da yapar Nail Usta bir an önce. Çatı kolay diyor, bakalım artık. Ali abi var bugün. Yeşil mercimeğimin pişmesine de bakacağım da pişti mi pişmedi mi? Artık şu çorbayı da ekleyeyim. Tuzunu atmıyoruz. Tuzunu en son ağzını kapatırken atacağım. Tuz da kesiyor arkadaşlar. Görüntü güzel şu an.
Şimdi çorbamız kaynamaya başladı güzellerim. Bu arada mercimeğin birazcık suyu var. Onu tekrar bir taşım daha kaynasın istedim. Şöyle biraz bundan, birazcık pirinç, bir çay bardağından biraz az nohut. Yeşil mercimek de güzel oluyor ama yemeğini yaptığım için ondan katmayacağım. Karıştıralım şöyle bir. Ve nanesi. Bitti. En son tuz. Çorbamız da hazır. Evet arkadaşlar, dolmamı size şöyle göstereyim. İçini. Çorbam ve yemeğim. Hepsi çok güzel olmuş. Adamlar yediler. Ben de yiyorum dolmamı. Ablam geldi, bir kahve içtik. Ablamlar gitti. Allah yol açıklığı versin. Ben de şunları yiyip sonra mutfağı toparlayacağım. Dağınık mutfağımı da sizlere şöyle göstereyim. Salata falan yapmıştım. O kadar kalmış arkadaşlar. Öyle. Evet canlar, nereden başlıyoruz? Bulaşık makinesinden başlıyoruz. Bir buçuk saatte yıkadı. Şöyle. Hadi bakalım yerleştirelim. Sizlere şöyle göstereyim kümesimizi. Bitmek üzere neredeyse. Vallahi Nail'le Ali abi bayağı hallettiler. Alim de bugün yorgun. Dün bayağı yorulmuş. Ama yine de pes etmedi. Çalışıyor arkadaşlar maşallah. Nail de gel bana diyor, şuraları topla diyor. Şu önümüzde gördüğümüz dağınıklığı. Ben de mutfağı toparlıyorum. Bulaşık makinesini boşalttım, bayağı az kaldı. Nail cam koymayacaktı kümese, dedim cam koy Nail. Öyle bir şeyler yapıyorlar. Evet güzellerim, sadece şu üst taraf kaldı yarısı. Bunları da yapayım. Az sizlerle sohbet edelim dedim. Akşam görümcemdeydik. İlke ablam, Hatice Eltim, biz saat ona kadar oturduk. Çay içtik, kahve içtik, geldik. Giderken İlke ablamlarla gittik. Biz öndeydik. Kızılkaya'da o Aksaray'ın bir dönüşü var köprünün bu tarafında bir kaza olmuş. Arabalar çarpışmışlar. Mahvolmuş arabalar yani. O beni biraz etkiledi. Sonra oraya varmadan önce bir tane bayan böyle on yedi on sekiz yaşlarında, belki de yirmi iki falan da vardır. Minyondu yani. Bize çarpacaktı.
Önce sağına baktı, sonra soluna baktı. Zor durdu. Yolun, yolun bayağı ortasına çıktı. Naile bir şöyle bir şöyle yaptı. Aman dedim, nereden çıktık dedim böyle yola. Ben istedim aslında gidelim Nail, değişiklik olur diye. Yol beni korkuttu arkadaşlar. Her an neyin ne olacağı da belirsiz. Şimdi Rukiye ablam da geldi gitti ya. Ee, hiç şey gitmeyecek gibiydi aslında. Neyse gelip gidince üzüldüm. Görüştük. Gurbeti sevmiyorum arkadaşlar. Vallahi. Bir yandan da çay demliyorum. Şöyle. Şunu bir boşaltayım. Şekerliğimizi. Çay damlatmışlar. Ben böyle olunca sevmiyorum. Hangisine katalım? Şuna katalım. Ali'min sesi geldi de bana mı diyor ki? Bunu da şöyle ıslatayım. Diye devireyim.
Dermuş.
Bayağı az kalmış Ali.
Kümesim bitti Dermuş.
Bitti mi?
Bitti.
Ne olacak ya?
Yatacağız.
Yeter mi?
sekiz sıra oldu işte. dokuz oldu. iki sıra kaldı.
Bir sıra mı kaldı?
iki.
İyi. Olsun bakalım.
Hızlıyız daha bizim gözler göremedi. Sen şu benim Nike ayakkabımı yıka, yıka gri, tamam mı?
Nereye? Nasıl yıkayayım?
Yıka, makineye at, yıkansın.
Vallahi önce ondan sudan bir geçir gel.
Vallahi tertemiz ayakkabı, hani hiçbir şey yok.
Ha, nereye gideceğim de?
E yıkansın, tertemiz olsun.
Ama kettle'dan suyu döktüm zannediyorum, dökmemişim. Hı. Çayımızı da demleyelim. Olsun bitsin arkadaşlar. Şöyle. Ali abi gidiyor. İskele getirmeye falan mı gidiyor artık bilemedim.
Şunları çalkalamıştım. Önce bardaklar, sonra tabak çanak halledelim. Sonra da öğle namazını kılayım. Onlar çaylarını içsinler. Ablam e, Yüksel Efe'nin kıyafetlerini getirmişmiş. Ayaz'da onlara baktık. Giyeceklerini ayırdık. Onları yerleştirdim. Öyle yavaş yavaş bacımız işleniyor. Şu fincanları da makineye atmıyorum. Bununla üçüncü kümesimiz oluyor arkadaşlar yapışımız. Birini yıktık biliyorsunuz. Bir duruyor. Oraya tavuk falan yatırdım dedim. Nail orayı da yıkmak istiyor da. Yok dedim, yıkmadım, tavuk yatırırım, cücük yatırırım. Cücükler çıkınca hani ayırıyoruz ya. Tamam dedi, o da sağ olsun yıkmadı. Gittim, size gideceğim, yakından göstereceğim. Hı. Şunları da bir yerleştireyim. Şunları elimde yıkayacağım. Şunu da buraya atalım. Çay demledim mi? Kaynıyor. Demlemedim. Şöyle birazcık su döküyorum. Şöyle bir yıkıyorum. O zaman daha güzel çıkıyor arkadaşlar. Altına da su koyalım. Ayaz'ın da bugün ahıra giresi tuttu. Üstünü başını değiştirmiş, ahıra gitti Ayaz da. Biraz daha koyalım.
Ablam şöyle kahvelerini getirmiş bana, bakar mısınız arkadaşlar? O gün söylemişti. Sağ olsun, kesesine bereket. Valla bunlar bile beni üzüyor biliyor musunuz?
Evet gönlü güzellerim, çay faslı da bittiğine göre yemek faslı zaten bitmişti. Şimdi buralar toparlıyoruz. Buradan çıkan şeyler, kalıplar vardı. Bayağı bir götürdük Ayaz Kerem'le. Alim de şey alıyor orada. Çimento. Son harcınızı mı karıyorsunuz Ali?
Aynen.
Ayaz güzel çek abini.
Evet canlar, biz çalışıyoruz.
Yoruldu Ali.
Bugün yorgunluğu var üstünde. İyi bir yatıp dinlenmem lazım. Ahıra geldikten sonra direkt uyuyacağım.
Şu kalıplar söktükten sonra bu tahtalar çıkmış. Aslında dün toplamıştım ben yarım çuval. Ee, tekrar şunları da götüreceğiz. Orada yani kaldı. Bir de şu çimento torbaları var. Onları götürelim. Burayı boşaltalım artık.
Ne onları götürmeyeceğiz ki, yakacağız.
Yakalım işte. Ahırın e, her şey bitmek üzere hani. Çok az bir şey kaldı. Yani ne kaldı? Camların şu kenarları. Şu kenarlar kapanacak. E, bir de elektriği suyu. Elek suyu oldu galiba.
Suyu var.
Suyu yaptı değil mi baban?
Suyu var. Bak.
Suluklar bağlanacak. Bir de elektrik olacak arkadaşlar. Fazla bir şey kalmadı. Ben toparlama işlemini seviyorum arkadaşlar. Namazımı kıldım. İkindine kadar dedim. Birazcık iş yapayım.
Desteklerinizi esirgemeyin. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Girer sobaya, girer uzun uzun.
Pardon abilerim ablalar.
Ayaz koş abine çişini yap annem.
Tamam.
Ha, ha, koş açın.
Hangi çişme geldi?
Elim dolu Ali, şu an şuna koydun mu?
Bunu mu?
He, aç.
Açtım. Ben suyun başında bekliyorum. Hani hadi gel, video açık.
Biraz.
Anne, şimdi çuvalları nerede yakacağız?
Hı.
Güzel bir yer bulalım, orada yakalım. Ama bugün yapalım. Ben hemen çimento çuvallarını toplayayım. Zaten toplarım. Ben ne kadar düzelteyim.
Babana sor da anne.
Düzeltiyorum, düzeltiyorum.
Şu çiviler var ya, çiviler toplanacakmış Ayaz.
Ne?
Çiviler.
Nereye git? Biraz.
Rukiye ablam geldi baktı arkadaşlar diyor. Kamerada gözüktüğünden daha gelişmiş diyor.
Su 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 su. Bay bay.
Evet arkadaşlar şimdi dışarıya toparlıyoruz. Ağaçları.
Anne.
Ne? Elini aldım. O. Oraya mı koyduydun?
Maalesef abilerim abla.
Çatlamadı mı?
Yok.
Telefonumuz yine intihar etti arkadaşlar.
Hafif bir cızık gibi bir şey var da.
Hayır elini al da çektim annem. Bu rüzgarda durur mu telefon?
Vallahi bilemem. Abi. Süreyim mi?
Canlar mola verdik. Arka tarafın bahçesini toparlıyordum. Ahırı boşalttıktan sonra hurdacı geldi. Ali abinin tanıdığı varmış bizim köylü. Hurdaları aldı. Hepsini tarttı tek tek. dokuz yüz T L mi dokuz yüz elli T L mi şey tuttu. dokuz yüz galiba hurdalar. yüz elli T L'de bulaşık makinesine verdi.
Bugünün hasılatı. Allah bereket versin diyelim. Kahve yaptım. Ali abi işini bitirdi. Kümes bitmiş yani. Biraz sonra sizlere gösteririm. Sonra kapanışı yaparız. Kazın bir tanesi yatıyordu. Sadece bir tane yavru çıkarttı. on üç tane yumurtadan. Yapamamış yani yavruları. Ee, iki tanesi top olmuş. Gerisi de cılktı. Olsun, hakkımızda hayırlısı. Her şey olacak diye bir şey yok. Bulaşık makinem de orada kırıştı, görüyorsunuz, gidiyor. Eski olan. Karsan basta gitsin arkadaşlar. Zaten e, kalabalığı sevmiyorum. Öyle şimdi kendime de bir kahve yaptım. Sesim de gitti bu arada. Yoruldum mu ki acaba? Neyse kahvemi içeyim, görüşürüz. Arkadaşlar şöyle yumurtaları toplamaya geldim. Artık dışarıdaki işlerimi halledeyim. Eve geçeyim. Bugünün bereketi de güzel maşallah. Tavuklarım azaldı ama yumurtluyorlar. Yayılıyorlar ya her yerde. O da holumuz. Size kümes göstermek istiyorum. Yeni kümesimizi. Bu önceki kümesleri yıktırmayacağım. Yine içinde tavuk yatırırım, cücük koyarım. Her zaman lazım oluyor. Nail aslında burayı yıkmak istiyordu ama yıktırmadım. Yumurtalarımızı da şöyle götürelim. Bunları buraya dizdik arkadaşlar. Biraz önce gördünüz ahırı toparlarken. Yumurtalarım şimdilik şurada dura dursun. Ne yapıyorsunuz? Tavuklara biraz bir şeyler verdim. Evet, yeni kümesimiz. Şu taraf, sağ taraf gazların. Bu yanını. Sol tarafta tavukların. Efendim. Diğerinden biraz daha küçük. Ama bu kadar yeterli. Şöyle ayak izleri falan olmuş. Buraya da biraz daha beton atılacak herhalde, gazlar rahat girsin diye. Ceviz ağacı da burada kalmış bu arada. Böyle arkadaşlar. Şöyle. Şimdi Nail şu şekilde çatı yapacak. Yeterli kazlarımız için burası da bayağı geniş. Şuraya da bir tane cam istedim Nail. Aslında ben şu tarafa istedim ama bu tarafa inekler geçecekmiş. Bu tarafa Nail tel yapacakmış.
Merhaba.
Dur anneciğim. Dolma mı yiyorsun Ayaz? Acıkmış Ayaz. Şimdi bu önüne tel yapacak. Tavukların alanı burası olacak. Bu karşı alanda komple ineklerin olacakmış. Burası da mesela. O yüzden camı o tarafa koymamış Nail. Bir tane de şey ağaç burada vardı. Ne ağacı bilmiyorum. Kurumuş mu ki?
Tutmuştu aslında da. Yani inekler olacak ya, bu ağacı aslında başka yere dikilseydi. Ceviz mi de annem?
Evet.
Ha, ceviz. Doğru. Şurayı birazcık toparladık. Demirler toplanacak. Bir de tahtalar kesilecek. Onlar kalkacak. Burası zaten çatıya gidecek. Ee, şunlar kiremitler. Çatıya olunca şu kapı falan da yerini bulacak. Sonra bayağı ortalık sakinleyecek. Bu teller de bilmiyorum işe yarar mı ama Nail daha kalın tel almayı düşünüyor. Çünkü bayağı onlar kötü olmuş. Öyle onlar da ahırı görüyorlar bu arada. Şurası da tavukların arkadaşlar. Şimdilik dedim hem buraya girsinler hem de e, buradan da o içeriye girsinler. Tavuklarını biraz daha küçük istedim. Çünkü tavuğum fazla yok ama gazlar çoğalır diye düşündüm. Öyle. Bakalım artık. Nasıl olmuş? Tavukların da böyle camı var. Kapılarda oldu muydu, takıldı mıydı? Çatılarda yapıldı mıydı? Gazlarımızı buraya tıkarız artık. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Kanalımızda kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.